Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm. Bakalım ikinci maçımız bu sefer ne yapacağız?
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bir MVP gelmez belki ama bu sefer altın madalya almam lazım artık. Deminki gümüştü. Bu arada oyun sonlarında mevcut ligimi,
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
işte eski ligi hepsini gösteriyorum. Dalga geçiyor ya bazen elit liginde misin falan, epik misin diye.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Teşekkürler.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki? Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Öyle sen kendini ne zannediyorsun be?
Saldır!
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız. Bitmek bilmeyen
Geri çekil.
Vurun. Sağ ol Angela ya.
bu hiçlik beni içten içe tüketiyor. Kimse ama kimse
Saldır! Geri çekil. İlk kan.
unutmak içten içe affetmektir.
Bir düşmanı katletti. Geri çekil.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Geri çekil. Wait for me.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Geri çekil.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Savaş büyüsü beklemedi.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi.
Başkan geri çekin. Dur, darlama adamları.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Manamız bitti gene.
Hazır değil.
Canımız da sönmüş ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Orada ne oluyor lan?
Düşman Katledildi.
Oraya bir gideyim diyeceğim ama gerek kalmadı herhalde.
Toplan ve pusu kur. Düşman katledildi.
Acıyı hatırla.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
Vuramadık ya lan.
Teşekkürler.
Acıyı hatırla. Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Sen al başkanım. <clears throat> Oha 6-0 diyor.
İçten içe affetmektir.
Ya ben bunun menzilini anlayamadım ben. Menzilini çözemedim bir türlü.
Geri çekil.
Hatırla.
Geri çekil.
Bitmek bilmeyen geceler.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Seri katil.
Acıyı hatırla. Ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Kana susamış.
Kim batını? Manam yok manam.
Düşman katledildi.
11-0.
Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı.
Çok iyi değil mi? Maşallah. Johnson görüntüyü bekliyor muhtemelen. Benim gibi yakından açarsa şeyi o zaman sıkıntı.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Durdurulamıyor.
Çok şey oldu be. 6 dakika. Oldu mu 6 dakika? Tam oynuyorduk ya, ne güzel ya. Teh. Neyse, video videodur ya. Gerçi bazıları şey diyor. Günde 5 video atıyorsun diyor, haftada bir tane sana. Sana ne arkadaş diyeceğim. Ayıp olacak tabii. Onun yerine öyle diyorsun tabii, haklısın diyorsun. Yani takip etme özelliği var. Hani istersen takip ediyorsun, istersen etmezsin. Hani. Ben bu kanalı niye kurdum? Video paylaşmak için. Ayrıca 4000 saati doldurmam lazım. O yüzden de çok video atmam lazım. Yoksa yürümüyor yani. Ama işte öyle. Burada göstereceğim bir şey var mıydı? Ha, az önceki Brody. Mia'yı da oynayamıyorsun diyeceksiniz ama şu orman salağı yüzünden oynayamadım. Katletti hep beni. Neyse.